Altınordu'da bir otelde sürdürülebilir fındık programı paydaş toplantısı düzenlendi.
Türkiye'de Rainforest Alliance'ın yürütmüş olduğu diğer projeler hakkında yüzeysel bilgi vereceğiz ve en sonunda sizlerin mümkün olduğunca sorularını yanıtlamaya çalışacağız.
Sivil toplum kuruluşu Rainforest Alliance tarafından düzenlenen toplantıya Ordulu fındık ihracatçıları, sivil toplum kuruluşları ve basın mensupları katıldı.
Rainforest Certificate products, and also we are happy to see you here. Thank you very much for your visit.
Dünyadaki fındık pastasının büyütülmesi konusunun ana gündem maddesi olduğu toplantıda yabancı ve yerli işbirlikçiler tarafından sunum gerçekleştirildi.
Other N G Os as a government, we are very happy to be here.
Toplantıya katılan fındık üreticisi Özer Akbaşlı'nın sözleri ise bölgedeki tüm fındık üreticilerinin hislerine adeta tercüman niteliğindeydi.
Merhaba, Özer Akbaşlı, fındık üreticisiyim. Üzerimizde her çeşit denemenin yapıldığı insanlarız. Bugün bu toplantıda da üzerimizde çok şey denenecek. Ama halimiz ortada. Henüz hiçbir programdan ne cebimiz bir şey gördü ne biz bir şey gördük. Umarım bundan sonra güzel olur. Ben dört yüz yıldır ailemle birlikte fındık üretimi yapıyorum. Umarım U T S ve Rainforest Türkiye'nin fındık çiftçisine dokunur. Diyeceklerim bu kadar. İyi günler.